Gece ve kadın kadar birbirine benzeyen farklı iki kutuptuk seninle. Sen dumanında rüzgarı kör eden yangın, ben kasırgayı ateşe saran nefes. Bizi gecede unutan tıkanmış keşfe dokunuşta, biz seninle Çin kadar uzak, toprak kadar yakındık ölüme oysa. Ellerimizde çocuk avucu kadar dua, başımızda kırışmış alnıyla zamandan şapka. Uçuyorduk yağmak için fezada. Gece ve kadın kadar eş düşsek de aynada, soğukluğunu atamıyordu ay yalancı yansımasıyla. Yağmur başkaydı duasında, gece başka, kadın, kadın bambaşka.